Merhaba arkadaşlar, Güç Ateşi kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Granny oynamaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çok söyleyeceğim, çok söyleyebileceğim bir şey yok. Hadi hemen başlayalım. Evet, karga yemini vermemiz gerekiyor. Karga neredeydi bu arada ya? Oyun çok karışık. Hep bir şeylerin yerlerini unutuyorum o yüzden. Karga. Karga. Burada mıydı? Karga, karga. Karga. Karga neredesin karga ya? Kedi ayı var burada. Karga neredesin? Karga oldu karga. Bir dakika. Biz buradan indik zaten bir de. Karga neredesin? Ne düşürdük bunlar? Bu ne oğlum? Ha, kutular bir çekilin ya. Bu Teddy'yle ne yapacağım bilmiyorum ki. Ka- Karga. Ben bunu nereye koyacağım? Kuş yemini. Ha şuraya. Aa bunu şeye takacağız. Playhouse. Hatırladınız mı? Playhouse'a takacağız. Ama sinek sesi geldi az önce bu arada. Şöyle camdan diye çık. Daha çok çark bulacağız. Bu Playhouse key'di zaten.
Ne yapacağız? Gelip bununla bunu mu keseceğiz? <laughs> Dur ben şimdi içine falan düşürüp onu. Ha, oradaki kapı buraya çıkıyor zaten. Gerek yokmuş. Bu. Aha, bir tane daha şey. Resim parçası. Bir tane parça kaldı. Onu da bulunca bir şey alacağız. Son bir parça. Bu ne? Ha, bu şey mi? Bu jant mı? Bir deneyelim. Ya arkadaşlar, ben bir yerde motor parçası görmüştüm. O neredeydi? Hatırlayan var mı? Yo, bu değil. Hiçbirinde jant yok zaten. Dursun şurada. Wheel crank diyor. Bir dakika, bu ne demek? Wheel crank. E, wheel crank. Bir te bir tekerlek crank diyor. Bu ne biçim çeviri? Bu ne biçim Google çeviri ya? Tekerlek crank diyor. Of. Bir şey diyeceğim. Teddy'yi nereye koyacağız harbiden? Bir sürü bulamadığımız şey var. Farkında mısınız? Lan.
Good players. Bir dakika. Hemen bahçeye çıkmam gerekiyor. Acil. Acil. Acil bahçeye çıkmam gerekiyor. Koş. Koş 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 koş. Çık oğlum çık. Şunu almam gerek. Bu lazım. Cutting pliers dediği bu. Bakayım. Chain cutter. Chain cutter. İnşallah budur yani. Bakalım oluyor mu? E bu ne işimize yaradı şimdi? Bu kablo nereye gidiyor bir dakika. Bu kablo nereye gidiyor harbiden? Tövbe. Aa, son parça. Bulduk sonunda parçayı. Bakalım. Granny has rewarded. Granny sana ödül verdi mi? Granny has rewarded bonus day diyor. Benim V ne? Oğlum şunu şuradan alabiliyor muyum lan? Bir üst kata çıkalım bir. Buradan geçmemiz lazım. Special key, key'i bulmamız lazım ya. Çok önemli o. Ben buradan gitsem düşerim bu arada. Şuradan geçmenin bir yolunu bulmam lazım. Special key, key'i bulmam lazım ama nasıl bulacağım ya? Heh, motor parçası buradaymış bu arada. Ben kitabı buna vereceğim bu arada ya. Çözülmüyor çünkü.
Bizim tahta bulmamız gerekiyor. Şunu takalım. Buraya batarya istiyor. Oraya başka bir şey istiyor. Oho. Ne yapacağım ben şimdi ya? Bir tane bir şey bulmam lazım. O resmi tamamlayınca ne oldu işte? Spider G'yi kesin örümceğin olduğu yerden alıyoruz. Gerçi örümcek nerede ki? Hmm. O ne lan? Bu ne oğlum? Bu resim değil mi? Atlanmıyor çünkü. Uf, bir çekici bulsam var ya. Çekici bir bulsam. Ya alacağım vazoyu atacağım şöyle ya. Tabloların arkasına da bakacağım artık. Oğlum ne düştü? Arkadaşlar kitabı verince bu canlanıyor. Korkmayın o yüzden kitabı verdiğimizde. Şimdiden uyarayım. O Teddy neredeydi? Bir dakika. Hala açılmamış orası ya.
Hiçbir şey yok ya. Burada ne diyor? Evet. Aynen bunu diyor. Of. Bir şey de bulamadım ki. Arkadaş, oyundan çıkınca da kaydetmiyor ki. Ne saçma şey bu ya. Uf.